Evet arkadaşlar, merhaba, iyi akşamlar, iyi günler, iyi hafta sonları sizlerin olsun. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir okuyalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Hiçbir hisseyi al, sat, tut tavsiyesi değildir. Sadece 23 yıllık tecrübelerimi sizlerle paylaşmam olacaktır. Sevgili dostlarım, en güzel arkadaşlarım, küçük yatırımcı olarak bizler sizleri korumak için, sizlerin para kazanmanız için her zaman burada olduk. Yaklaşık 2,5 yıldan beri bu YouTube kanalımızı açtık ve bizi izleyenlerin hiç kaybetmediği, aksine çok mükemmel para kazandıklarını hep birlikte gördük. Şimdi bugünkü videomuzun konusu. Her zaman değerli vaktinizi almamak için videomuzun konusunu başta söyleyelim ki değerli zamanınızı boşuna harcamayın. Videomuzun konusu. Yaklaşık 15 gün önce bir video çektik. Bilançosu iyi gelecek hisseler adlı videomuzu paylaştık. Getirisi ne oldu? O hisselerin durumu nedir? Ve yaklaşık geçen hafta, hafta sonu çekmiş olduğum videoda da yaklaşık 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane al veren hisseler adlı videomu çektim. O hisselerin performansı şu anda ne oldu, ne yapalım? Üçüncü konu ise yeni al veren hisselerimizi sizlerle paylaşmamız olacaktır. Hemen videomuzu fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Görüşmek üzere, buradayız. Arkadaşlar çok bana ulaşmak isteyenler var. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Orada da hisseler paylaşıyorum. Borsa Kapısı Resul veya Resul Aktaş Borsa yazdığınız zaman oradan da beni takip edebilirsiniz. 9500 civarında bir takipçim var. Arkadaşlar takibe alın ki orada da adıma sahte hesap açılan yerler var. Onlara sakın inanmayın. Benimki 9500 takipçisi olan kişi benim. 9400-9500 civarı. 300, 500, 150, 10 abonesi olan Borsa Kapısı adı altında açmış sahtekarlar var. Onlara asla inanmayın. Sakın her türlü sizi kandırmak için, dolandırmak için, sahtekarlık için benim adıma böyle YouTube'da, Twitter'da, Telegram'da, Instagram'da hesap açanlar var. Sakın o kişiye inanmayın. Onlar ben değilim. Benim Telegram grubum yoktur. Şimdi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi yasal uyarımızda okuduktan sonra arkadaşlar, şimdi biz 15 gün önce YouTube kanalımda biliyorsunuz bu hisseler al veriyor kısa vadede, bir de ne demiştim? Şuradan bakalım. Bilançosu iyi gelecek, işte bu video. Bilançosu iyi gelecek, iyi geleceğini beklediğim kısa vadeli hisselerim dedim. Tam 2 hafta olmuş. Bakalım bu videoyu izleyenler ne yapmış? Tekrardan izleyebilirsiniz. Bilançosu iyi gelecek hisseler adlı 2 hafta önceki videomuzda hangi hisseleri söyledik ve ne kadar ne kazandık? Hemen geçelim. İlk hissemiz TTRAK, yani Türk Traktörü ben söylemiştim. Nereden söylemiştim? Hemen buradan mavi çizgiyle belirttim. 390'dan söyledik. 390 küsürdü. O gün bugündü. Şu anda 479. Hemen bakalım getirisi ne olmuş? Zirveden 15 gün içinde yaklaşık bize zirveden 487'yi görmüş. 487'yi görmüş. Şöyle bakalım ne kadar getirmiş zirveden? %25, anlık kapanı ile %22.83. İsteyen alır, kârı cebine koyar. 15 günde %23 bir getiri bizlere sunmuş arkadaşlar. 23 günde bize yaklaşık olarak %23 bir getiri sunmuş. Bunu özellikle belirtmiş olayım. Peki ondan sonraki hissemiz ne olacak? Kusura bakmayın, telefon çaldı. Evet, şimdi ondan sonraki hissemiz neydi? Çimsa arkadaşlar. Çimsa. Çimsa'yı söyledik. Biliyorsunuz çimento sektöründe bilançoların iyi geleceğini zaten söyledim. Hala da iyi geleceğini düşünüyorum. Evet, 124'ten videomuzu çektik 15 gün önce. Yaklaşık tarihi görmüş olduğu zirve, yani geçen hafta Perşembe günü %25, anlık getiriyle %22,5. Ondan sonraki hissemiz Oyak. Oyak çimentoyu sizlere belirttik. Ok gibi uçtu ve gitti. Baktığımızda biz 39 liradan fiyatını söyledik. Zirveden %47, anlık kapanış ile %1.95 düşmesine rağmen %44 civarında bir getiri bize hala sunmuş. Ondan sonra Doğas dedik arkadaşlar. Doğas. Doğuş Otomotivi söyledik. Doğuş Otomotivi şu mavi çizgiden 158'den Doğuş Otomotivi sizlerle paylaştık. Yaklaşık %36 gördü Cuma günü en yüksek gördüğü yer ve şu anda anlık itibaren %32 bir getiri sundu. Sonra Goodyear dedik. Hani diyorlar ya, ya sen hisse söyledin ama hissen gitmedi, gitmedi, gitmedi.
Gitmemiş. Benim hissem gitmemiş. Gitmemiş. Vay anasını be. Zarar etmişler. Zarar etmişler. Ben onu anlamıyorum. Hemen onu kaçtan söylemişiz arkadaşlar? İşte mavisi 20.70'ten Goodyear'ı söyledik. Yaklaşık olarak bize %21 ve anlık kapanış olarak hala %13 yukarıdayız. Ve son hissemizde Türk Hava Yolları demiştim ben sizlere 15 gün önceki videomuzda. Türk Hava Yolları'nda buradan yani 184'lerden söyledik. Yaklaşık en yüksek gördüğü yer geçen hafta içerisinde %20, anlık kapanış olarak da %16 kar getirmiş. Ortalama yaklaşık %18-19, yani 46 getiren Oyak Çimento falan da yüzde ortalama 25-30 arasında bir getirimiz olmuş sadece 2 haftada. Yani 100 bin lira yatıran bizden 25 bin lira para kazanmış 2 haftada. Ve geçen hafta ondan sonra geçen haftada bir video çektim. Dedim ki bu hisseler al veriyor sadece 7 gün önce bu hisseler al veriyor dediğim videodaki hemen hisselere geçelim. Oradaki ilk hissemiz Orge'ydi. Orge. Orge istediğimiz performansı gösteremedi. İstediğimiz performansı gösteremedi. Yüklü alan küçük yatırımcılardan olduğunu düşünüyorum. Her zaman diyorum ki kademeli parça parça alım yapın. Buradan söyledik. Yaklaşık %6,5-7 gibi tarihi zirveye gördü geçen hafta pazartesi salı günü. Ondan sonra hafta içerisinde geriye geldi ve şu anda bizim söylediğimiz yer neresi? 27.32 ya 24. Yani aldığımız yerde durdu. Herhangi bir getiri sunmadı. Anlık olarak. Tabii ki %5-6 getirdi ama satanlar ne diyoruz? 6-7 kar görünce isteyen verebilir, isteyen stop noktasını koyarak devam edebilir. Ondan sonra Turkcell. Turkcell hissesini sizlerle paylaşmıştım geçen hafta. Geçen haftadan itibaren burada mavi çizgiden paylaşmışım. Yani 39.96'dan paylaştım. Yaklaşık olarak şu anda %8 yukarıda gözüküyor Turkcell anlık olarak. Doğası tekrar paylaştım geçen hafta içerisinde. Baktım yükseliş devam ediyor. 15 gün önce buradan paylaştım. Geçen hafta da buradan sizlerle paylaştım. Yani 189 liradan paylaştık. Yaklaşık anlık olarak bir haftada %14 ve anlık olarak yaklaşık 15'ten kapatmış. Yani o da şu anda %15 bir haftada getirisi olmuş Doğaç'ın. Ondan sonraki hissemiz geçen hafta paylaştığımız NKI. NKI.
Evet, NK hissesi de buradan paylaştık. Kaçtan paylaştık? 31.48'den. Şu anda 31.84. En yüksek kaçı gördü? Hemen bakalım. Yaklaşık %5 gibi bir kar yaptı ama henüz istediğimiz performansı gösteremedi. İsteyenler stop olur, isteyenler verir. Ben onlara karışmıyorum. Burada al verdi. Al vermesi hala benim indikatörümde devam ediyor. Ve son hissemiz neydi arkadaşlar? Geçen hafta paylaşmış olduğumuz son hisse neydi? Aksen hissesini, Aksen, Aksa Enerji, Aksen kodlu enerji de sizlerle paylaştık geçen hafta. Yaklaşık bize getirisi %11. Bu hafta, yani geçen haftaki paylaşmış olduğumuz hisselerde ortalama getirisi %5,5-6 civarında bir yuvarlak söylersek bize bir getiri sundu. Şimdi arkadaşlar, hani diyorlar ya, sen hisse söyledin, beğendiğini söyledin. Bir al sata karışmam. Ben kimse alırsınız satarsınız, ben onlara karışmam. Ben beğendiğim, hareketlenmesini gördüğüm hisseler üzerine yoğunlaşıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi 15 gün önce çekmiş olduğumuz bilançosu iyi gelecek hisselerin ortalama getirisi %25 ve üzeri. Geçen hafta, bir hafta önceki çekmiş olduğumuz hisselerin de ortalama getirisi %5-6 civarında bir getiri sundu. Biz söylediğimiz her şeyin arkasındayız. Sonuna kadar. Zarar ettiysek zarar ettik, kar ettiysek kar ettik. Şimdi bu önümüzdeki hafta içerisinde hangi hisselere yoğunlaşalım? Hangi hisselerde hareket olabilir noktasına bir gelelim. Şimdi önümüzdeki hafta içerisinde hareketlenmesini beklediğim hisselerde başlıklar halinde kısaca söyleyeceğim. Videoyu fazla uzatmayacağım. Çünkü o konuda da çok eleştiriler alıyorum. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir tekrardan açalım ve bakalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunu özellikle belirteyim. Şimdi ilk hissemiz, 4 tane hisseyi paylaşmak istedim sizlerle. İlk hissemiz arkadaşlar Aydem Enerji. Şimdi Aydem Enerji'ye baktığımız zaman endekse göre herhangi bir hareket yapmadığını, benim indikatörümün al verdiğini siz de burada görüyorsunuz. Yani illaki bu hisse %100 yükselecek, %100 gidecekmiş şeklinde kesinlikle algılamayın. Bunu özellikle sizlere belirtmek istiyorum. Yani özellikle belirtmek istiyorum. Şurada bir kırmızı çizgimiz var. Yani 15.74 stop noktası olarak takip etmek şartıyla kısa vade hedefimiz 18.44 seviyeleridir. Şu anda benim indikatörüm al veriyor. Herhangi bir problem yok. Beğendiğim hisse, kısa geçeceğim, video uzatmayacağım dedim. Hemen ikinci hissemiz.
Açıklamalarını, detaylarını, raporlarını ben iyice okudum, araştırdım. Hani bana çok eleştiriler geldiği için söylüyorum. Arkadaşlar kısa, net ve öz olarak anlatmak istedim. İkinci hissemiz Indes. Indes. Indes ikinci hissemiz. İkinci hissemize baktığımız zaman öyle bir yerde duruyor ki yani biraz risk oranı diğerine göre biraz daha fazla olabilir. 20.38 stop noktamız altında iki seans kapanışta stop noktamız olmak üzere burada bir yükseliş, bir zirvesi var. Eğer bu 21.94 seviyesini aşar ve 21.94 seviyesinin üzerinde güzel bir kapanışı yaparsa ben bir çanak boyu indiste bir çanak boyu bu hissenin yukarı gitmesini, gideceğini diyeyim, gitmesini demeyeyim de gideceğini tahmin ve düşünüyorum. Yani 28.64'leri test edebilir. Yani bunlar trade olaraktan kısa vadeli, yani değerlendirilmesi gereken hisseler olarak düşünüyorum. Uzun vadeli hisseleri bilahare sizlere çekeceğim. Ne zaman? Endekste bir düzeltmeyi gördükten sonra onları ayrıyeten sizlerle çekip durumu size anlatacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bunda da stop noktamız 20.38 olmak üzere hedefimiz 28. İndikatörüm, benim indikatörüm al veriyor. Ne zaman sat veriyor, ne zaman al veriyor. Biz ona göre çalışır, hareket ederiz diyorum. Ve üçüncü hissemiz nedir? Çemtaş. Üçüncü hissemiz Çemtaş hissesidir arkadaşlar. Üçüncü hissemiz Çemtaş. Baktığım zaman benim indikatörlerim al veriyor. Beğendim, araştırdım. Gayet de güzel bir yükseliş trendinde olduğu karşımıza çıkıyor. Takip edeceğiz arkadaşlar. Bu hisseyi de kısa vade takip ediyoruz. Bunu özellikle verdim. 9.91 seviyesinin altında kapanışlarına devam etmediği sürece kısa vadedeki daha önce deneyip de geçemediği 11.37 seviyesi takip edilebilir diye düşünüyorum. Takip edeceğiz, göreceğiz. Bu üç hisseyi özellikle önümüzdeki hafta içerisinde ben endekste bozulma, herhangi bir sıkıntı olmaz ise ben bu hissede de bir hareket bekliyorum. Onu özellikle sizlere söylemiş olayım. Ve son hissemize baktığımız zaman onu da Galata Wind Enerji arkadaşlar. Galata Wind Enerji'de de indikatörlerimin, çalışmalarımın gayet güzel olduğunu ve bu hissede de bir kısa vadede bir hareket beklenmesi gerektiğini düşündüğüm için bu hisseyi de sizlerle paylaşma gereği ben duydum.
Yani baktığımız zaman bu hissede de kısa vadedeki destek noktamız arkadaşlar yani 19.60 seviyesi. Eğer 19.60 seviyesi üzerinde kapanış yapmaz ise ben bu hissede kısa vadede buraya kadar yani 24.78 25'e kadar da bir hareket olacağını düşünüyorum. Ha sen bunu buradan alırsın 20.68'den 20.70'ten neyse 21'den satarsın, 21.5'tan satarsın, 23'ten satarsın. Ben ona karışmam. Ama stop noktasını mutlaka takip etmek zorundasın. Kısa ve öz olarak anlatma gereği duydum. Fazla lafı dolandırmaya gerek yok. Biz küçük yatırımcıyız. Anlayacağımız şekilde sizlere anlatıyoruz. Tamam arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa videonun altına yorumları ekleyerek sorabilirsiniz. Şunu da sizlere özellikle belirteyim. Videomun altına işte WhatsApp'tan bana ulaşın diye bir WhatsApp numarası yazan bir tane sahtekar var. Bu aralar gitti ama tekrardan gelirse sakın o kişiye inanmayın. Ben videolarımın altına WhatsApp numaram bu diye kesinlikle yazmıyorum. Bugüne kadar da yazmadım. Bunu da özellikle belirteyim. Eğer telefon numarası WhatsApp'la ulaşıp hisse sormak isterseniz onu da ayrıyeten paylaşıyordum. Onu ay sonunda veya hafta içinde bakıp duruma göre sizlerle paylaşır, hisselerinizi değerlendirme yapar. Gerekirse de WhatsApp grubumuzu alırız. O ayrı bir olay. Instagram'dan da takip etmek isterseniz, Instagram diyorum, Twitter'dan da takip etmek isterseniz Borsa Kapısı Resul veya Resul Aktaş Borsa yazarsanız da oradan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum herkese. Hoşça kalın arkadaşlar.